Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle e, bir yani mekana geldik.
Ziyarete geldik.
E, ama burada dut falan varmış, böğürtlen.
Dut değil annem, böğürtlen.
Bilmiyorum, bakalım bulabilecek miyiz? Hadi gelin o zaman. Kekik gibi bir şey görmüştüm ama kekik değilmiş.
Maya süper olur.
Zaten kekik toplama videomuzda e, kekikleri görmüşsünüz. Şöyle yavaşça.
Bak bunlar böğürtlen Maya. Ama var mı üzerinde? Yok. Tabii biraz daha erken de. Ama şansımızı deneyelim dedik.
Şu çiçek çok güzel.
Hiç yok değil mi Maya ya?
Anne bakar mısın?
Çiçeğe mi?
Evet.
Hmm. Maya bir, bir tane bile bulamayacağız herhalde.
Bakalım ne? Sen çek araları. Şöyle harika şeyler buldum ben mesela, çiçekler. Bayağı köy burası.
Aa, şu mor çiçekler ne güzelmiş böyle küçük küçük.
Evet, çok güzel onlar. Kelebeği çektin mi?
Yok, görmedim. Gel bak, burada da böğürtlenler var ama böğürtlen yok üzerinde.
Evet, şimdi bakalım.
Acaba şunlar ne Maya?
Bakar mısın? Bu ne ya?
O mu? O yosun.
Evet. Dokunabilir miyim?
Dokun dokun. Hatta bunları böyle taşlarını kayaların üzerinden toplayıp süs malzemeleri olarak kullanıyorlar Maya.
Toplayalım mı?
Yok. Biz yapmıyoruz. Şimdi şey çıkaralım onu buradan. Doğal yapısını bozalım.
Çok güzelmiş ondan dedim.
Benim küçüklüğümde gittiğimiz bir akrabamız vardı.
Aa, Allah.
Onların böyle evinin arka tarafında böyle çok nemli bir ortamdı oraları. Çok ağaçlıklı, çok fazla böyle yosun olurdu. Böyle kına gibi yapardık biz bunları Maya küçükken.
Ya ben de toplamak istiyorum.
Ama şimdi ya sen elini bulaştırma anneciğim, gideceğiz.
İyi, tamam. Çeksene.
Oh ne güzel vallahi, incir ağacı, dut ağacı.
Çok güzel. Bak şurayı çeker misin? Çok güzel. Biz bir kere arkadaşımla buradaki böyle bütün çöpleri toplamıştık. Burası değil de böyle gel git gel git gel git sonra belim kırılmış.
Burada mı?
Burada değil ya, başka yerde sen.
Ha, <laughs> ben de buraya. Ne zaman geldiniz siz?
Arkadaşlar saçımı kendim yaptım, nasıl?
Evet, bugün Maya saçını kendisi. Bırak saçını. Bırak. Heh. Birazcık dur dur dur. Heh, düzelteyim dedim. Tamam.
Normalde anneme saçlarını yapıyordu ya öyle.
Ay Maya.
Ya çok güzel.
Maya köye mi yerleşsek, ne yapsak?
Ay burada yer var. <laughs> Bakar mısın? Çok tatlı burası.
Maya şu güzelliğe bak.
Evde yaşayan var mıdır ya?
Ay.
Biz taşın.
Evde yaşayan yoktur da.
Taşınılmaz.
Hadi gel şöyle geri dönelim. Gel fındığım. Düş önüme.
Hadi gel bakalım.
Şu taşlı yollar bile ne güzel Maya.
Ama bir gün o yosunları toplayalım.
Yalnız bu köyde inanılmaz şey var. Nar ağacı var. Buradan görünüyor mu bilmiyorum ama evet, nar çiçekleri harika görünüyor.
Oo, daha çıkmamış ama inanılmaz çiçek.
Alo, nereye gidiyorsun? <laughs> Beni beklemeden.
Elmaslar. Yürüyüş. En doğal bu aslında.
Maya şu. Ay Maya aşık oldum.
Anne, anne, anne.
Şu güzelliğe bak. Efendim canım.
Şunu çeker misin? Şunu çiçek çok güzel.
Çiçekleri mi? Evet ama orası şimdi ev diye fazla şey yapmıyorum. İnsanların evlerini çekmeyelim. Yoksa çok güzel çiçekler var.
Ya ben şu yosunları çok beğendim.
Aa,
Koptu.
koptu mu? İyi hadi al o parçayı.
Bir...
Al onu. Sonra bak onu ben senin eline kına yapacağım.
Vallahi mı?
Ha, tabii yıkayınca geçecek ama olsun, biz küçükken öyle kına yapıyorduk kendimize.
Şöyle gezeyim.
Şu ağaçlara bak ya. Ağaçların hepsi birbirinin içine girmiş. Bakar mısın? Hepsi birbirine dolanmış.
Artık ben zaten geldim. Şuradan yok.
Bak şunlar çiçeklerini çekelim. Gel gel gel.
Kına yaparken de çekecek miyim?
En sevdiğim Maya, benim en sevdiğim renk biliyor musun? Nar çiçeği. Şu güzelliğe bak ya.
Ya ben şurada çok güzel bir çiçek.
Hı.
Ha bak.
O beyazları mı diyorsun?
Bak. Evet bakar mısın? Neyin çiçeği bu?
Yalnız Maya, böğürtlenlerin yerini öğrendik. Tamam mı?
Bakar mısın?
Çıktığı gibi gelelim.
Çok.
Güzel. Şuraları da.
Evet devam edelim.
Maya senin bu şeyin sürekli <laughs> her videoda bir sesi çıkıyor.
Telefonum. Her videoda telefonum çalıyor.
Arayanın çok.
Arayanım çok. Ablam arıyor.
Tamam biz böğürtlenlerin yerini öğrendik diyordum.
Neyse hadi.
Bunlar çıktığında gelelim. Şey yapalım, toplayalım.
Evet ya.
Tadımlık. Kalmazsa işte tadımlık toplayalım.
Ya bu çok güzel mi?
Maya bak bu da çitlenbik ağacı. Bak.
Ya.
Bunları aşılıyorlar Maya, fıstık oluyor biliyor musun?
Ama bir şey söyleyeceğim. Her seferinde telefonum çalıyor ya.
Bak dur şöyle yakın çekeyim. Aha.
Her seferinde telefonum çalıyor. Her seferinde ton giriyor, müzik giriyor.
Aynen. Hadi bakalım. Hoşça kal de.
Neyse. <laughs> Kınay.
Aynen. Sonra sana kına yapalım onu.
Herkese bay bay.